Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine savaşlarımızı yapacağız ve gördüğünüz gibi artık 5. köy binamızı 6. köy binasına yükseltiyorum. Büyük bir ihtimalle yarınki videoda geliştirmelerimizi yapmaya başlarız. Şimdi bizim lider haber verdi. Gördüğünüz gibi. Birazdan yeni klan savaşları açacakmış. Onda da belki biraz savaş yapabiliriz. Ardından şu diğer inşaatçı kulübümüzden karşılıklı savaşlar da yapmayı düşünüyorum. Hemen şu kaynaklarımızı toplayalım. Savaşçı varsa onları kaldıralım. Bunlardan bildiğiniz gibi güzel yeşil taş düşüyor. Ben eziciyi koymuştum. Yani eziciyi satın almıştım. Şimdi yükselmiş. Şu an internet kasıyor biraz. Ama artık yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi birliklerimiz dolu. Biraz da istek atmıştım. Gördüğünüz gibi altta dal kavuk falan, atıcı falan filan var. Şimdi hemen saldırılarımıza başlayalım. Arkadaşlar bu arada şu an mikrofonsuz yapıyorum. Mecbur koşullardan dolayı. Oh. Koşullardan dolayı kulaklıksız yapıyorum. Bu yüzden bazen böyle tıkır tıkır sesler olabilir. O yüzden özür dilerim. Hemen bizi attı. Tekrardan eşleşme bulalım. Rakip aransın. Arkadaşlar bir bakayım. Güzel bir şey bulursak. Aha, bulduk bile. Buraya saldırı yapabilir miyiz? İki tane mi havanım var? Yok. Tamam. Biz buraya saldırı yapalım o zaman. Çarpma büyümüzü atalım. Ve saldırımıza geçelim. Benim bir an önce şu şeylerimi, klandan gelen bağışları harcamam lazım. Çünkü klan savaşları oldu. O yüzden daha kolay alabiliriz. Biz de, o yüzden de benim lazım. Şöyle hilal taktiği yapıyorum. Havanı aldıysak tamam, iyi, güzel. Şuradaki büyücü bizim sıkıntı. Üf. Neyse, atıcılar onları alır diye düşünüyorum.
Hadi. Alırız be. Heh, aldık. Kolay aldık. Şu atıcılar var ya, çok işe yarıyor. Ben önceden domuz binicileri kullanıyordum. Domuz binicilere baktım gelmiyor. Ben de dedim atıcı isteyeyim biraz. Farklı farklı birlikler isteyeyim dedim. Ve ardından galiba üçledik. Evet, üçledik. Bakayım, altta kışlası var. Yukarıda bir inşaatçı kulübesi. Yanında da bir tane var. Gördüğünüz gibi internet kasıyor simgesi var. Yani arada böyle ses kesilmeleri falan olabilir. O yüzden de çok özür dilerim. Videolarımda belirtiyorum zaten şey diye. Koronadan dolayı daresiz bölgeye teyzemlerin yanına geldik. O yüzden buradaki internette şey oluyor. Kasabiliyor, bizim internet gibi değil. Aha, bağlantı koptu hatta. Çok özür dilerim arkadaşlar. Koşullar böyle. Bu yüzden biliyorsunuz malum korona. Çarşamba günleri 14 yaş altı çıkabiliyor. Maskeler yetiyor. Benim eniştemin, teyzemin ve anneminkiler var. Yani toplamda 15 maske yetiyor bize. Siz de önlemlerinizi almayı unutmayın arkadaşlar. Tedbiri elden bırakmayalım. Şurada yukarıda bir kalas varmış. 5 taş mı? Of, fena. Gördüğünüz gibi şeye geçtim. Gümüş 3. 900 kupalara kadar geldim. Ben şeyin dışında da ne denir ona? Videoların dışında da böyle savaşlar falan yapabiliyorum. Hemen istek atmam lazım. İstek istek. Ejder. Eksi ejder isteyebiliyor muyum? Hadi lan. Hadi. Yazalım. İstek attım diye. Ben istek attım. Oo, çevrim içi bir ya. Üf. O da ne zaman bakar. Şuradaki kaynaklarımızı toplayıp şu koruyu güzelleştirelim. <laughs> Aa, birliklerimizi yollayalım hemen. Birlik, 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 birlik. Ay, kışla. Ben artık şunu kullanıyorum. Nerede o? Neredesin? Heh, şu. 63 barbar. 62 okçu. Bir de çarpma.
Neyse. Bizim bir tane şeyimiz boştaymış. İnşaatçı kulübemiz. Ben ne olur ne olmaz bir tane şey yapıyorum. Boşta bırakıyorum çünkü yanında kalas falan, kütük falan çıkıyor. Onları alıyorum. Ama şimdi neyi yükseltsek? Neyi yükseltsek diye düşünüyorum. Benim şurayı biraz güçlendirmem lazım. Bence bu iyi. Heh. Bakayım. Aa, arkadaşlar bakın, klan oyunlarının başlamasına 6 gün kalmış. Gayet iyi klan oyunları. Aramızda bölüşürüz klanda. Şimdi biz burada bir tane saldırı yapalım. Ardından kulübemize gideriz. Oradan da bir iki inşaatçı kulübesine gidip oradan da bir iki savaş atabiliriz. Bir bakayım. 6. Ben videoları çok uzun tutmamaya çalışıyorum. Çünkü videolar uzun olduğu zaman canınız sıkılabilir. Ben de canınız sıkılıp tutmanızı istemiyorum. Böyle aksiyonlar falan olsun istiyorum. Şu an 7. dakikadayız. 10. dakikada falan bitirirsek iyi olur. Neyse. Köy arayalım. Köy, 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 köy. İnternet kötü olduğu için rakip de 2 saatte anca aranıyor. Evet. Arkadaşlar isterseniz ben şey yapayım. Videoyu durdurayım. Güzel bir köy bulduğum zaman tekrar yeniden başlarım. Hadi bye. Dur bir şuna bakalım. Tamam, hadi bay bay. Arkadaşlar kısa bir aradan sonra güzel bir altını güzel olan bir köy buldum. Bu şeye saldıracağım. Hemen benim ne yapmam lazım? Havanları yok etmem lazım. O yüzden şu ortaya atsam yanlardan çarparlar diye düşündüm de. Yok, çarpmadı ya çok. Neyse o zaman biz hilal taktiği yapalım. Şuradan hilal gene girelim. Aa, şöyle hızlı hızlı hızlı. Oo. Saldırın gençler. Şimdi okçularla hilal taktiği daha iyi oluyor. Ben bunu yapacağım. Hatta biraz yükseltelim. Baba. Yay yay yay. Yayalım. Böyle çok yayıyorum ki havan bir vurdu mu az birlik öldürsün. Ama bizim barbarlar gitmiş ki. Üf, üçleyemedik kesin burayı. Ben size diyeyim. Bu havan şuradakileri de görüyor. Benim okçuları şu ne denir ona, köy binasını 6. seviye yaptıktan sonra benim acilen şeyimi geliştirmem lazım. Araştırma yapıp Laboratuvarı yükseltip araştırma yapmam lazım şu okçulara. Çünkü canları çok az. Ve öldük galiba. Evet. Geçmiş olsunluk olduk. İyi neyse. Yapılacak bir şey yok. Eve dönelim. Eksi 19 aldık. O biraz kötü oldu. O zaman kendi dengime daha uygun şeyler bulmam lazım. Köyler. Biz birlik üretelim. Birlik. Oradan gidecektir biraz. Bakayım çevrimiçi var mı? Yok, hala yok ya. Neyse arkadaşlar, son bir köy binasından, ay inşaatçı kulübesinden de bir maç yapalım. Sonlandıralım. Evet. Rakip aranıyor. Evet, bulduk. O şansımız arkadaşlar. Okçu binası şey. Ne denir ona? Şöyle çifte yapalım. Heh, tam istediğim gibi. Tam istediğim gibi. Üçleyebiliriz derken lan Tesla. Gizli Tesla. Üf. Top varmış ya. Üf. Bittik gibiyiz. Kesin bittik. %100 eminim. Rakip hala saldırıyor. Tabi saldırır. %50 olmaz. Ya her türlü bir 30 falan olur. 30-40 olur. Ama benim de güzel ama. <laughs> Benim map'im güzel. Yenildim mi? Hala üf. İzleyeyim bakayım. Oho, bitmişim ki ben. Adamda şey varmış. Yok daha neler. Öf. Hemen bittik. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Yenildik. Hep yenilmeyle geçti. Bir tane kazandık ama olsun. Nereden baksak kârdır. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Diğer videolarımda olduğu gibi ben like falan istemiyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz dislike atın yani. Ne diyeyim. Sizin beğenmenize bağlı bu. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hepinize bay bay.